Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz.
Var, üç var, dört var.
Güzel olsun.
dört kişi C'lere ayrıldılar.
Tamam abi.
iki, dört daha iniyor C'lere. iki, dört arkaya indi.
İnsin insin iyidir.
Şu tarafa.
Marked a location.
Silah vermedi. Hı, hiçbir şey vermedi.
Bu oyun salak mı ya? Niye silah vermiyor?
Dur şunu bir atayım abi vermişken. Ya hak. Bir tane daha gönder.
I got supplies.
Bende de yok.
Yok yok, bende de yok.
Bende de yok. Ne biçim iş.
Heh. Ver, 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 ver.
Hı, Molotof lazım olur.
Heh, heh. Ya, ver yani. Sen de git. Son yirmi iki mermi alıp. Yok, mermi bitti, koş. Kaç.
Motosiklet kaçtı mı lan?
Ah, mermi bitti.
Kaptan içeride mi bu?
Yok yok, dışarıda.
Nereye bak?
Bana bakıyorum.
Hayırdır?
Nereye bakıyorsun? Araba. Kaçma yeğenim burada.
Araba kaçıyor yine.
Ha.
Dayı ne yapıyorsun burada dayı? Hadi dayıya gidelim. Geliyoruz.
Dayın rahat bırakmıyorlar ama.
Dayan geliyoruz.
Biri sağda biri solda.
Hiç fark etmez. Gördüm.
Araba var mı?
Var var.
C'lerde adam var.
Yedi. Bayıldı mı dayı? Aldın mı onu?
Aa. Sen atıyorsun diye bir iki vurdum bıraktım.
Yemek dur.
Alayım onu o zaman.
Ben de.
Hadi yeğenim çık. Bak kapının orada durdu. Ben gelmem sen gel diyor bana. Geldim. Eğilme yeğenim. Eğilme. Ah. Dur dur. Bot bot.
Daha vuramadım mı lan bunu?
Vurdum da en sonuncu Milli Piyango'dan çıktı. Lazo gel, burada iki yüz kırk dokuz var.
Marked an enemy's death crate.
Hadi canım. Geldim.
Lazo gel, tam kafa yemelik var adamda.
Abi sen ne diyorsun?
yedi altmış iki bıraktım.
Var. Sağda.
Arabada.
Vur.
Araya girene vuracağım da aç yok ki. Hadi yeğenim.
Cumali bir daha burada.
Marked a location.
Aldım aldım. O ne?
Sağda.
Sağda.
Geldik. Olay yeri inceleme.
İçeri bir yere sok arabayı, girelim.
Sokacağım arabayı dur.
Tam solda.
Böyle böyle
İçeride adam.
Sağda vardı sanki biri ya.
Bu kadar mıydı yani birbirine vuranlar? Ha, arkada
T C K'yı da vurduk.
O da gitti.
Türkiye Jockey Kulübü de vurduk. Yarışı biz kazandık. T C K kaybetti. O ne? Yani
Bunlar oğlum.
çık o arabanın arkasından işte de. Bu kadar.
Ben buna bir tane koyayım bari.
Sağda araba var. Araba var sağda.
Aha aha tepe.
Dağılmışlar. Bir kişi mi? Bir arabanın üstüne. Ulan açı alamıyorum.
Yeğenim. Yeğenim anarıya anarıya giriyordu.
Lan gerizekalı niye atıyorsun orayı?
Ha aşağıda.
Solda da araba var. Sağda da var. Bir tane de araba geliyor. Abo.
Önümüzden de geliyor. İki tane araba geldi. Solda dur.
Dur dur dur.
Drop'ta biri drop'ta.
Doldurun namluyu.
Drop var.
Şarjörü doldur, namluyu yağla, iniyorum aşağı.
Ana şenliğe bak.
Bak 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 bak.
Şey yapamıyorum. Ateş edemiyorum ya.
Ne güzel ne güzel. Adam var.
Evde adam var İsmail.
Evden ses aldım.
Sol evde.
Hadi yeğenim çık dışarı.
İn vur. Bunda.
Ya yorma bizi, in aşağıda işte ya.
Altta kapıdan oynayacak.
Hadi gidelim hadi.
Orada adam mıydı? O yok. İlk yardımmış.
Ben adam görmedim.
Bunlar drop geziyorlar herhalde.
A V M yaramaz bize, yürü.
Drop gezen canavarlar varmış. Oo, A V M bir neyse dur geldim geldim.
Gel yaramaz bize gel.
Şey geldi de neyse siktir et. A V M görevi vardı da uğraşmam onunla bak.
Ana. A V M aldı. Al bırak yapsaydın. Aldır o.
Yapacaktım da şeyi nasıl şarjör parçalarını marçalarını hiç uğraşamam.
Onun şarjör parçaya gerek yok ya. A V M al değil mi?
Gelin abi.
La bu tepenin arkasında bir yerdeler de nerede bilmiyorum.
Gel gideriz gel.
Lan.
Hı?
Laz gel.
Geldim. Geldim.
Daha orada köşede, evin köşesinde.
Gördüm.
Bomberman yapacaktım onu da yapamadım.
Tam şu köşeden atıyor. Aa burada atıyor.
Marked a location.
Hı, önümüzde de bir var.
O biri orada mı?
Bilmiyorum ki, bakalım nerede?
Ha.
Bir kişiydi galiba.
O zaman oynuyor.
Burada.
Yok ya var burada ya evde ya. Vursanız onu.
Yukarı çıktı ya.
Nerede?
Yukarı çıktı.
Bekle.
Bekleyemem, dayanamıyorum.
Ha, yukarı molotof atmışım.
Tamam. Aldım aldım adamı. Hadi gidelim.
Daha da vurmuyorum yeter. Adamda ne loot var abi ağacın dibindeki de ya.
Laz vursun da artık.
Güzel araba lan. Bundan bana bir tane alın.
Çok yakıyor bacanak bu. Ocağına incir ağacı diker.
Ne ya la?
Araba için ya.
Ha, arkamızdalar.
Watch out!
Arkadalar Cuma.
La vur şunu. M G'si var bu ateş ediyor bize.
Ateş etmedim.
Bizim silahın şarjörü yok.
Onda M G var Kamil'de.
Laz'a bıraktım onu.
Bir yerden daha ses aldım sanki ya. Şeyi kuracağım, toplamışım on beş tane mermi.
Aa karşıda karşıda. Karşıda karşıda. Karşıda bak aa.
Aşağıdan adam geliyor Laz, vur şunu.
Marked a location.
Nerede o?
Çekil dayı.
Bir adam daha var orada.
Burada sis attılar. Dur kanki dur. Hı. Siz gidin.
Vurma. Ben vurmayırım.
La bize atmayasın. Hadi bakayım.
Adam ölüyor la burada. Loot bu.
Marked an enemy's death crate.
Bir tanesi ileride ileride bak.
Aha aha.
Bak bak burada. Benim işaretimi at. Yok otuz metre geri çek.
He. Dur bakayım. He. Aldım üç yüz beş diyor.
Yok on metre daha geri çek.
Şurada.
He. Şurada.
Marked a location.
Bak al, işareti al.
Füze bitti. <laughs> Kanki bitti bitti. Çok uzak olmadı.
Cumali vur.
Vur vur.
Vurdum vurdum hadi bitti.